Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Gram altın, darphane altın sertifikası, yine benzer şekilde ons altın ve dolar Türk lirası değerlendirmesiyle karşınızdayım. Şimdi sadece gram altını neden değerlendirmiyorum? Çünkü gram altın performansı ons altın ve dolar Türk lirasının performansıyla doğrudan ilintili. O açıdan bunlar gram altın fiyatlamasının belirleyici unsuru olduğu için bunu yakından takip ediyorum. Öte yandan bir de böyle ekran fiyatında, altın fiyatlarında al sat işlemi yapan dostlarımızın daha çok darphane altın sertifikasıyla muhatap olduğunu bildiğim için darphane altın sertifikasında gram altın videolarımın içerisine mutlaka değerlendirmesini yerleşiyorum. Yani yerleştiriyorum. Başlığı gram altın olan videolarda darphane altın sertifikası yorumu mutlaka olacaktır. O açıdan video yorumlarında bazen görüyorum. Hocam altın, altın espri niye analiz etmediniz diye ons altın videolarına yazıyorsunuz. Ben video başlığına mutlaka gram altın olarak belirttiğim videolarda darphane altın sertifikasını işliyorum. Bu da kişisel bir anekdot olsun diyelim. Evet, genel resim itibariyle dolar Türk lirası cephesinde yavaş yavaş sinsi sinsi devam eden yükseliş var. Bakın otuz dokuz liraya da çok da bir şey kalmamış. yüzde birlik bir neredeyse hareket var en fazla. Ana resim itibariyle buradaki tablonun da bu şekilde randımanlı devam etmesini bekliyorum. Yani dolar Türk lirası gram altını alttan alttan desteklemeye devam edecek. Son bir bir buçuk aylık periyotta yüzde iki nokta altmışlık bir dolar Türk lirası ilerleyişi var. Yani bunun da böyle bazen yüzde bir buçuk bazen yüzde iki derken sene sonuna kadar baktığımızda total resimde yüzde on üç yüzde on beş bandında bir dolar Türk lirasında harekete en az imza atacağını düşünüyorum. Bu da gram altına şu anki fiyatlardan bile fazladan dört yüz beş yüz lira daha katkı vermesi demek. Bunun da ekstra olarak tabii ki ons altın cephesinde yeni zirveler görülecek mi, değil mi? Mesela sorulardan bir tanesi bu. Bu üç bin beş yüz üç bin yedi yüz suları önemli bir bölge. O açıdan benim gram altına ilişkin çalışmalarımda bariz bir şekilde dört bin yedi yüz beş bin iki yüz bandı karşıma çıkan önemli fiyatlardan. Birazdan teknik analiz kapsamıyla da formatıyla da bakarız. Uzun vadeli ons altın tahminim iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yıllarına kadar geçerli olacak şekilde böyle daha evvel de söylediğim ritmik olarak dört bin dört yüz, beş bin iki yüz, yine altı bin ons ve daha sonrasında yedi bin beş yüz, dokuz bin, on bin ve on iki bin ons şeklinde takip eden bir süreçte ons altın cephesini izlediğimi de aktardım. Bu benim iki bin yirmi dört yılında altında on yıllık baraj yıkılacak videolarım açısından çok önemli bir momentumdu. Dünyanın biraz daha karışık bir seyir içerisine girmesini bekliyordum ki açıkçası benim beklediğimden daha hızlı bir karışık seyrin içerisine düştük. Hatta ben de bu kadarını tasavvur etmemiştim. Fakat dünyanın merkez bankalarının fiziki altın talebinin yoğun bir şekilde devam ettiği ve A B D tahvillerinin eskisi kadar güvenli olmadığı bu ortamda bana kalırsa hiçbir şey tam anlamıyla güvenli veyahut da hiçbir sakinlik böyle uzun sürecek bir sakinlik değildir. O nedenle buradaki tabloda dünyanın bir savaş hazırlığı olduğu düşüncesindeyim. Bunun da lokal savaşlar olarak kendini göstermeye ilk etapta başladığını düşünüyorum. O nedenle buradaki tablo Daha uzun vadeli olarak doların güvenilirliğinin zaten sorgulanmaya devam edileceği, dünyada böyle baktığımız zaman A B D'nin ticaret savaşlarının yan etkileri olarak görebileceğimiz, yine Çin tarafına, Çin tarafına meylin biraz daha arttığı, ülkelerin birbirleriyle olan ilişkilerinde yılların değişimlerinin yaşanmasını bekliyorum. Mesela örnek verecek olursak, hani Rusya ve Çin daha böyle el ele bir güçken bana kalırsa Rusya-A B D ilişkilerinde bir takım randımanlar gelişecek. Daha sonrasında Avrupa Birliği ile A B D ilişkilerinin iyice kesilmesi, A B D'nin askerlerini çekmesi ve Avrupa Birliği'nin kendine ordu kurması, savunma sanayi yatırım yapması gibi pek çok olgunun karşımıza gelmesi gündemde olacak. O nedenle Avrupa-Çin iletişiminin ve Avrupa-Türkiye-Türkiye Cumhuriyetleri iletişiminin şu an kısa vadede birazcık böyle ağdalı oluşu ama önümüzdeki süreçlerde belki bir yıl, belki iki yıl sonrasına ilişkin tablonunsa çok daha farklı olmasını bekliyorum. O nedenle buradaki tablolarda ülkeler arası ittifak, müttefik ve çıkar ilişkilerinin birdenbire daha tuhaf bir noktaya doğru evrilmesi bariz görüşlerimden biridir diyebilirim. Hatta biraz daha böyle cahilane bir surette Hint, Hint medyasında da görüyorum. Mesela ülkemizdeki Türkleri sınır dışı etmeliyiz gibi gibi açıklamalar görüyorum. Ki bunlar şimdi ilk etapta muhalef, oradaki azılı muhaliflerin yaptığı açıklamalar gibi görünse de uzun vadede bana kalırsa gerek Türk gerek de Müslümanlara Hindistan toprakları içerisinde bulunanlara epey bir stres yaşatacaklar. O açıdan bence hani o topraklarda olanlar bence uzaklaşmalılar diyebilirim. Çünkü oradaki ta- tarihsel süreçte de zaten çok Türklerden haz etmezler ama en sonki süreçte Pakistan'a yaptığımız destek Hint medyasında inanılmaz sallamış. Bunları neden anlatıyorum? Hani ne alakası var bunların altında? İşte bu ayrık otu gibi dünyanın çeşitli bölgelerinde çıkan, kafasını kaldırmış olan savaşların tamamının kökü aynı. Bu cepheler daha da büyüyecekler. Rusya-Ukrayna diye konuştuğumuz savaşı belki iki bin otuz ikide, iki bin otuz üçte Avrupa-Rusya olarak konuşacağız. Hindistan-Pakistan diye konuştuğumuz savaşı belki de Hindu-Müslüman savaşı olarak konuşacağız. Bugün Ermenistan-Azerbaycan arasındaki gerginlikte Azerbaycan'a destek verdiğimiz gibi bu sefer Ermenistan ve İran'ın el ele verdiği, Türkiye ve Azerbaycan'ın el ele verdiği bir doğrudan savaşın karşımıza gelebileceğini konuşacağız. Yani burada karşımıza çıkabilecek savaşlar var. Ama savaşların en büyüğünün yine böyle daha çok o Pasifik, Pasifik'te resmediyorlar ya Çin ve Amerika savaşacakmış diye. Daha çok Hint Okyanusu çevresinde bence savaşların büyüğünün oralarda yaşanması daha mümkün görünüyor. Hindistan, Rusya, İran bu süreçte önemli ölçüde böyle savaşın ana merkezleri olarak karşımıza çıkacak ülkeler olacaklar. Bunları da altın trafiğine ilişkin görüşlerimi paylaşırken bunlara temellendirerek anlatıyorum. Şu ana kadar görüşlerimin ilerleyiş potansiyeli güzel, altının fiyatlamalara yansıması da güzel ve A B D tahvillerinin o güvenilirlik noktasından gitmesi, hali hazırda tahvil alacağımıza altın alırız diyor merkez bankaları.
Rezerv parayı da sorguluyorlar. Vaziyet böyle olunca altın cephesinde üç ay beş ay dinlenmiş dinlenmemiş, mesela Eylül'e kadar şimdi biraz fiyatlar sıkışabilir. Gerek gram altın cephesi için konuşuyorum, gerek de ons altın cephesi için. Ama daha sonrasındaki sürecin daha iyi olmasını bekleyen tarafta olacağım. Hızlıca bakalım. Dolar Türk lirası en az yüzde on üç yüzde on beş dedik. Bunu ekranımızdan hızlıca atalım. Gelelim darphaneye. Peki darphane altın sertifikasında süreç nasıl? Darphane altın sertifikası kırk dört lira seksen kuruşla haftalık kapanışını yaptı. Şöyle baktığım zaman logaritmikte elli günlük trendlere kadar gelip yirmi günlüğe kadar tepki verdi. Bir süredir yirmi, yirmi günlüklerin altında. Şöyle bir kırk altı buçukları yukarı yönlü kırabilirse tekrar bir elli ikilere elli üçlere doğru gidebilir mi diye bakarız. Ama onun dışında şimdilik genel trend eğilimi negatifte ve bir gram altın dört bin dört yüz seksen liraya tekabül ediyormuş gibi bir ekran fiyatı var. Yani yüzde birlik altına tekabül ettiği için söylüyorum bunu. O açıdan buranın da bence ana momentumu hala aşağı yönlü görünüyor. Bunu da söylemiş olalım. Darphane altın sertifikası tablo bu şekilde. Ons altın kısa vadeli ons altınla alakalı görüşlerimi anlattım zaten. Şu üç bin beş yüz üç bin yedi yüz Eylül ayına kadar bizim görebileceğimiz bence maksimum seviyeler olacak. Daha sonrasında başka seviyeler görmez mi? on bin on iki bin seviyelerini bile anlattığım ve tarihsel sürecini takip ettiğim süreçler var ama kısa vadede çok harika bir rally yapıldı. Bu rally'nin biraz sindirmeleri, biraz yataya sarmaları, biraz zaman çalmaları yaşanacak. Yani en az iki üç aylık performansta bana kalırsa faiz belki altına nazaran daha iyi bir getiri sunabilir ya da daha dengeli, daha az riskli bir getiri olabilir. Altın cephesi biraz daha stresli ilerleyebilir. Biraz pozitif açıklamaların da tesiriyle tekrar şöyle bir üç binli seviyelere kadar geriler mi? Bir merakla takip edeceğim. Kısa vadeli izleyenler mutlaka şu üç bin yüz haftalık desteğe tekabül ediyor. Burası önemli. Şu üç bin yüz yirmi üç bin yüz aşağısı tekrar bakın iki bin dokuz yüz elli üç binlere işaret eder. Buralardan iki bin, üç bin iki yüz altmışlar yukarı yönlü kırılırsa ki A B D tarafındaki şu not kırılımı bana kalırsa biraz altın cephesinde hareket getirecektir. Şu üç bin iki yüz altmışlar yukarı yönlü kırılırsa üç bin dört yüz kıyıları, üç bin üç yüz altmış, üç bin dört yüz buralara doğru bir atak tekrar gelebilir. Ya hiç satamamıştık, işte çok da düştü vesaire diyenlere biraz nefes alma şansı verebilir. Şöyle bir üç bin iki yüz altmışların kırılması, orayı yakın takip edin. Elinizde mevcut pozisyonlar varsa yeni pozisyon alacaklar da bence çok şeyde sürekli biriktir-, biriktirenlerdenseniz problem yok. iki üç yıllık periyot için alıyorsanız problem yok. Ama dediğim gibi Eylül ayına kadar rolantili aşağıda yüzde on, yukarıda yüzde on, böyle bir yüzde on on beşlik alana sıkıştırıp altın cephesinde hani yer yer yeni zirveler gösteriyormuş gibi yapabilirler. üç bin altı yüzleri, üç bin yedi yüzleri gösterebilirler ama ana eğilimde oralardan her defasında red yemesi Eylül ayına kadar mümkündür. Bunu da söylemiş olalım. üç binli seviyeler, iki bin sekiz yüz elli üç binli seviyeler bana kalırsa ons altının uzun vadeli en sert düşüşlerinde bile böyle ciddi anlamda sert Kült destekler olacaklar ve biz altın cephesinde üç bin sekiz yüz elli, dört bin dört yüz, beş bin iki yüz, altı bin bu formatlarda ilerleyen ardışık yıllarla takip edeceğimiz bir serüvene gireceğiz. Bakın bunu dolar Türk lirasından bağımsız söylüyorum. Dolar da burayı desteklemeye devam edeceğinden bana kalırsa gram altın cephesinde çok daha sansasyonel, çok daha ikonik fiyatlar göreceğimizi düşünüyorum. Hakeza hani bugün altı bini, yarın on bini konuştuğumuz sü-, süreçler olacak. Çok daha büyük rakamları iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılına kadar göreceğiz. O açıdan gram altın biriktirmeye devam. Kendi fiziki pozisyonlarım konusunda da daha evvel de söylemiştim. Tek bir gram altın satmayı düşünmüyorum. üç ay beş ay yok beni oyalarmış, yok bir yıl oyalarmış. Ben bir yıl oyaladığını hatırlıyorum. Şurada iki bin yirmi üç yılı gerçekten bu konuda inanılmaz dengesiz bir yıldı. Hiçbir şey yapılamadı. Altın yer yer yüzde on üç on beş düştü. Baktığım zaman yani dolar da biraz daha tutulduğu için daha stabil ve sakindi. E, baktığım zaman hiç para kazandırmadı. iki bin yirmi ikiler, iki bin yirmi üçlerde yanılmıyorsam öyleydi. Faizin baskısı vardı bunların üzerinde. E, bakıyorum bugün mükemmel. Çok da fazla gram almama vesile olmuş. Benzeri şimdi yaşanırsa şöyle bir beş ay, altı ay. Hadi en azından en az Eylül'e kadar, Eylül Ekim'e kadar. Çünkü altının ayları daha çok Ekim sonrası, Ekim ortaları sonrası Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. O açıdan o tarihlere o zaman iyi performanslar görebiliriz. Evet. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Grama ilişkin görüşlerimi de aktarmış oldum. Gram altın cephesinde dört bin üç yüz dört bin dört yüz ekran fiyatı, aşağıda üç bin yedi yüz elli dört bin arasındaki bantta alış fırsatı olarak bakıyorum. dört bin liradaymış ekran fiyatı. En düşük nereye görmüş? Şu üç bin sekiz yüz ellileri görmüş. Belki şu dört bin altmışlar kırılırsa tekrar bakın şu düşen trende kadar tepeler düşmüştü biliyorsunuz. Şuraya kadar bir dört bin iki yüze, dört bin iki yüz yirmiye kadar bir ataklar yapabilir miye bir bakarız. Tekrar dört bin üç yüzlere gelmesi ise dediğim gibi mümkün görünür. Şu dört bin yüzler üzerine doğru bir yerleşim gelirse güzel olur. dört bin aşağısında ekran fiyatı görüyorsanız fiziki piyasalarda alış fırsatıdır. Yani dört binin aşağısında görüyorsanız ekran fiyatını fiziki piyasalarda alış fırsatı olur. Ben hani şurada üç bin yedi yüz elli, üç bin sekiz yüz elli bantlarında ekran fiyatı görüldüğü zaman fiziki eklemeleri uygun buluyorum. En negatif senaryoda ekran fiyatının karşımıza getirebileceği fiyat olarak da üç bin altı yüz üç bin altı yüz elli fiyatlarını düş-, görürüm. Ama orası da şüpheli yani. O kadar düşüşü çok uzun zamandır hiç alamamışız. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle bakıyorum. Hiç hep yüzde on, yüzde on iki bantlarında kalmış altın tarafındaki düşüşler. Son düşüşte yüzde on. Hadi yüzde on iki, yüzde on üç görebileceği yerse üç bin yedi yüz ellilermiş. O açıdan fena da değil almak için ama dediğim gibi Eylül'e kadar oyalayabilir. Bunu söylemiş olayım. Biriktirenler biriktirmeye devam edebilirler. Onu da söyleyelim. Temmuz ayını, Temmuz Ağustos'a kadar faiz daha iyi bir getiri sunabilir. Onu da söyleyelim. Ama dediğim gibi uzun yıl, yıllardır biriktirenler, ben o kıvamdayım. O açıdan ben biriktirmeye devam edeceğim. Hiç öyle bir gram falan satmayı düşünmüyorum. Yoksa daha evvel de çok sık düşündürecek işler oldu. Bakın çok o tarz işler oldu. Hiç o tarz işlere bakmadım bile. Ama şimdi tabii ki yüzde seksen, yüzde yüz gitmiş bir altın var. E biraz da rolantiye girsin. Önemli değil. Daha iyi seviyelerde görecek. Altının ana hikayesi asla bitmedi. Bitmesini de beklemeyen taraftayım. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.